Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere denizci çapası olarak bilinen bir figür göstereceğim arkadaşlar. Çok basit bir figür olacak. Siz de eğer başka figürlerde öneriyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Yani ne çizebiliriz? Daha herkesin çizebileceği bir şey de olsun yani zor şeyler de olmasın. Hemen videoya geçiyorum arkadaşlar. <clears throat> Şimdi ilk olaraktan arkadaşlar şimdi elimizin şu kısmına çizelim. Şimdi çünkü kendi elime çizdiğim için en rahat buraya çizebileceğim. İlk olarak şimdi bir yuvarlak çizeceğiz arkadaşlar. Denizci çapası çizimine başlıyoruz. Yuvarlağımızı çiziyoruz arkadaşlar. Boyutu fark etmez ama çok da küçük olmasın. Yuvarlağımızı çizdik arkadaşlar. Yavaşça yuvarlağa, yuvarlağı düzgünce çizmeye çalışın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yuvarlağımızı çizdik. İçinde küçük bir nokta bıraktık arkadaşlar. Yuvarlak çize çize. İçinde küçük bir nokta kaldı arkadaşlar. Şimdi ise arkadaşlar yuvarlağın alt kısmından aşağıya az bir şey ineceğiz arkadaşlar. Şöyle inelim. Tam ortasından değil arkadaşlar. Biraz sağından ve solundan gördüğünüz gibi indik. Aynen bu şekilde arkadaşlar. Çok basit olacak. İçini boyuyoruz arkadaşlar tabii ki. Ve bunu arkadaşlar her zaman dediğim gibi tükenmez kalemle yapacağız. Pilot kalemle yapmayacağız arkadaşlar. Pilot kalem akıyor. Buraya çizdiğimiz zaman pilot kalem büyütüyor yani. Kötü oluyor. Yani gerçek dövme yapmaktansa bir hayli hevesinizin böyle alınması daha iyi olur. Düz bir çizgi çiziyoruz arkadaşlar. Ne uzun ne de kısa. Dümdüz olacak arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar şu çizdiğim çizginin altına küçük nokta koyacağım. Tam altına eşit aralıkta küçük bir nokta. Sonra o çizgiden düz bir çizgi daha geçeceğim. Eğer bu çizgileri çizemezseniz şuraya da bir nokta koyarsınız arkadaşlar. O noktadan bu noktaya gidersiniz. Bu sizin için daha kolay olur.
Evet arkadaşlar, sonra bu noktadan şurayı da birleştirdiğimiz zaman şurayı da birleştirdiğimiz zaman içini boyayacağız arkadaşlar. İsterseniz içini en son da boyayabilirsiniz. İçini boyayalım arkadaşlar hemen. İçini boyadıktan sonra evet şu şekilde alacak. Şöyle yakınlaştırayım. Evet arkadaşlar, şimdi aşağı ineceğiz. Şimdi aşağıya doğru nasıl yapacağız arkadaşlar? Yine şuradaki yaptığımız gibi şuralardan da ineceğiz ama şöyle oval şeklinde yapacağız. Çünkü çapası, denizci çapası öyle olduğu için oval bir şekilde indik. Evet arkadaşlar, sonra düz iniyoruz biraz da. Noktaları kullanabilirsiniz yine dediğim gibi. Nokta metodunu. Evet arkadaşlar, hemen içini boyuyorum. Hemen içini boyuyorum. Boyadıktan sonra arkadaşlar işin biraz zor kısmına geliyoruz. Şimdi şurada yaptığımız gibi aşağıda da aynen o şekilde şöyle yapacağız. Bunu yapmak zor olacak ama eliniz alıştıkça daha kolay olacak. Yani aranızda yetenekli arkadaşlar bunu rahatça yapabilir. Diğer tarafa da aynı şekilde yapıyoruz. Şuradan nokta koyabilirsiniz yine. Sonra arkadaşlar şuradan tam yanına bir nokta daha koyuyoruz. Sonra buraya, buraya biraz kalın olmuş ama sıkıntı olmayacak. Şuraya bir nokta koyuyoruz. Şimdi ilk önce şuradan ineceğiz arkadaşlar. Şuradan bir inelim. Eşit miktarda ilerliyoruz arkadaşlar. Eşit miktarda ilerliyoruz. Tam şu düz çizgiden tam şuradan ok gibi bir şey yapacağız arkadaşlar. Denizci çapasının kanca tarafı, yani yere değen tarafı olacak.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle bir şekil oldu. Diğer tarafa da hemen aynı şekilde yapıyorum. Ucunu sivri yaparsak daha güzel olur arkadaşlar. Kalemi dik tutarak daha ince yapabilirsiniz arkadaşlar. Yan tutunca kalemin ucu genişliyor. Yani daha geniş bir çizgi yapıyor. Şimdi arkadaşlar ok yapacağız. Şimdi oku gösteriyorum. Şuraya bir nokta, şuraya bir nokta ve de tam uç ucuna bir nokta koyacağız. Tam bir ok şekli olacak. Arkadaşlar dediğim gibi başka bir figür varsa istediğiniz yorumlara yazın. Ve beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Abone de olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar diğer tarafı da çiziyoruz hemen. Biraz ortalayayım. Nokta koyuyorduk. Evet. Burası biraz kalın oldu ama yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, ikisi de eşit olmayabilir arkadaşlar. Onu nasıl dengeleyeceğiz? Onu boyayarak dengeleyeceğiz. Şimdi içini boyadığımız zaman hemen içini boyuyorum. İçini boyadık arkadaşlar. Şimdi burası biraz büyük oldu. Burası da küçük oldu. Dengelemeyi göstereceğim. Şunun içini boyayayım. Bunun içini boyadık. Şimdi arkadaşlar küçük olan kısmın içini boyarken tam şu çizgilerden boyayacağız.
Dışından geçeceğiz arkadaşlar bir süre. O genişleyecektir. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şekil çok güzel bir şekilde oldu. Gerçek dövme gibi. Yani kimsenin kolay kolay anlayamayacağı bir şekil oldu. <clears throat> Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone de olmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.